Yenilenmiş Leo. Bakalım ne kadar yenilenmiş. Hasar artışı vermişler de. Okuduğum güncelleme notlarına göre. Bakalım ne olacak. Gus'a da bir şey yapmadılar da kaç eldir oynuyorum Gus seçip duruyorlar. Ben anlamadım bu işi. Neyse sıkıntı yok. Ben şuradan hemen benim karşıma kim gelecek? Büyük bir ihtimal Zevir. Terizla'nın çocuğu gelecekmiş. Dur bakalım. Eksi oyundan ayrıldı. Evet. Mükemmel. Oy. Çok iyi olmuş lan. Oğlum çok iyi lan. Hasarı güzel olmuş ha. Oy. Hasarı çok iyi olmuş oğlum bunun lan. Hasarını mükemmel arttırmışlar ha. Dur kardeşim tamam çıkıyoruz hemen. Agresif yapmanıza gerek yok. Ver abi kana susamışı. Ver kana susamışı ver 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 ver. Geldin ya. Kim var orada? Hanzo var. Dur oğlum manyak ne yapıyorsun dur. Git lan şuna hadi yakala. Git onu. Oğlum Leomord çok iyi olmuş lan. Bu nasıl bir hasardır öyle? Dur hele. Dur dur. Çok hoşuma gitti dur. Biraz gıdıklayalım biz bunları gıdıklayalım. Oğlum gitsenize adamın yanına oğlum siz.
私の光は失われたが。
Vuramadım mı lan? Oy çok güzel vurdu ha. Mükemmel mükemmel. Dur dur. Ma vurdukça gaza geliyorum bak şimdi dur. Gelmeyin ha aşağı sakın gelmeyin. Gelme lan. Geliyorsun gidiyorsun beleş kile geliyorsun konuyorsun.
<laughs> Bu kaçırdı onu da. Oo, Gusta gelmiş. Tamam, o da gitti. Oğlum çok iyi lan. Çok güzel hasarı var ha. Çok güzel hasarı var. Rahat ol, rahat ol. Tamam, onu aldık. Şunu ver kanka direkt bana. Gene Gus'u kastırma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ama güzel. Farmım güzel benim. Kim var orada? Ne yapıyorsunuz Oli? Demiş. Les gene buraya gelecek mi? Şimdi o var. O kadar. Gene bir fiske alalım. Hadi. Bay bay. Ben buna ikinci can çalmaya çıkmam ya. Direkt kritiği çıkarım abi. Madem kritiği var. Oy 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 oy. Hemen yetişemezsiniz de. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Gel lan gel. Şuna vur kule. Vur kule. Hiç sıkıntı yok. <clears throat> Hiç sıkıntı yok. Kuleyi açar mı bu? Açar. Tamam. Kim var orada? Öldürsene de oğlum şunu. Heh. Hı, güzel. Gayet güzel. Kanka ilk önce ona başladık değil mi? Dur bakayım savunma. Ver abi sen şunu ver bana.
Hasarım gayet güzel yerinde. Biraz açılmanın vakti geldi. Nerede bunlar? Yukarıdalar. Nerede o? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu alalım. Yukarıda Leslie var. Hemen şeye gidelim. Şuraya çık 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 çık. Atım yok da sıkıntı da yok yani. Güzel. Şimdi önerilenler de bunu vermiş. Kanka sen bunu da ver bana. Midi açalım. Oy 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 oy. Oğlum neler yapıyorsun be? Oğlum çok iyi olmuş lan. Tamam, bundan sonra sıkıştıkça main Leo. Kimin o lan o gelen? Bak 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 bak. Bak pusuya bak bak. Lan oğlum lan oğlum. Öleceksin yalnız ha. Ben şu Xavier'e bir gideyim bari. Xavier mi? Xabi Alonso mu? Neyse artık. Aşağı bir buna inek. Gel lan dürzü. Bu kadar minyonu yitip nereye gidiyor? Dur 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 dur. Nerede o?
Gel lan gel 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 gel. Tamam gel. Dokunamıyorlar bile ha. Şunun mavisini alırsak. Gel. Lan ne geri çekili, gelsenize buraya ya. Bırak onu. Nerede lan bu? Vexanacığım gelir misin tatlım? Kaçma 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 gel kaçma. Kaçma kaçma gel kaçma kaçma. Gel gel, öyle kaçış var mı lan? Kanka hemen saldırmadan kritik. Direkt kritik. Hiç affı bile yok yani. Şimdi burada aşağı Xavier'e gideyim burada. Gel lan senden biraz daha kapışalım gel. Tadı damağımda kaldı gel. Neredesin? Orada. Gel buraya gel gel. Gel. Gel kaçma gel. Oy ne olmuş lan oraya? Neredesiniz siz? Mid'de yoklar. Dur bakayım ben geri dön. Ya da buradan değil şuradan direkt arkalarına gideyim bari. Gel hadi gel. Atla. Atın süresi bitti. Ha şunu da al buradan hemen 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 hemen. Atın gelmesine bir süre daha var. Millet neredesiniz millet?
Burada biri daha var. Dur dur çıkarım değil mi buradan? Ha. Tamam ölmeyin. Uuu, çatır çutur çatır çutur çatır çutur. Acıma yok, acıma yok. Acıma yok. Şu üstü iteyim ya. Gideyim de üstü iteyim. Üstte bayağı farm da var. Şunu sat kanka, bu arada durma. Tamam onu da çıkartmıştı zaten. Ne var sırada şimdi? Onu çıktık, onu çıktık. Ver kanka şunu da sen bana. Kanka. Ya bir gidiyor oğlum ya. Evet ilk başta o kadar ölmemin sebebi biraz acemisi olmamdan kaynaklı ama çok da güzel yani bence. Gel gel gel. Bunlar hep pusuyor şu anda. Bana kalırsa. O aşağıda. Uy! Bir geri dön. Bir geri dön. Oraya devam edecek. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bir at gelirse. Hadi bakayım. Oğlum can çalması falan hasar mükemmel olmuş ya.
Geride kim kaldı şimdi? Bunlar kaldı. Ha, bu gene geldi. Tamam. Bana olur. Hatta dur. Kanka şunu da sat. Bir şey deneyeceğim. Şunu versen bana. Versene bunu bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu bu kadar cesur oynayamaz da. Bunun etrafı dolu herhalde. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Lan bir gelinseniz oğlum ya. Ne çıkmış? Savunma çıkmış. Ayaz çıkmış bir de. <laughs> Daha da çıkıyor. <laughs> Ayaz çıkmış. Sıkıntı yok. Oğlum adamlar aşağıdan gidiyor bak ha. Adamlar aşağıdan gidiyor bak. Geri çekilin geri. Adamlar aşağıdan gidiyor bak. Oyunu satacaklar ha bak. Bu güzelim oyunu satacaklar. Oyun gidiyor bak. Lan ADC ne yapıyorsan geri dön oğlum. Ruh hastası sakat. Hala pompalıyla oynuyor. Lan oğlum girsene şuradan işte lan. Bir ulti değiştir silahını lan. Saldır. Şuraya yapacağınız ya. Lord'u al lan yürü. Lan Lord'u al git de Lord'u. Lea ne lan? Lea kim lan? Ya Lea sen var ya.
誓いのために死ねることは栄誉でしかない。
Dur bakalım. Hı. Oyun oynuyorum baba. Birazdan giderim baba.
Benden gürültü falan geldi yok baba. Oyunun ortasında babam geliyor. Dur abi. Şu oyunu bitirek. Oğlum hocana ne bekliyorsun lan daha orada? Ölmeyeyim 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 dur. Dur ölmeyeyim. Dur ölmeyeyim.
私が求めていた力。死は終わりではない。
Bilirler mi? Tutarlar onlar. Büyük ihtimal. Kulede kaldım ya. Çok fazla kulede kaldım ya. Şu kapıyı kapatayım abi. Dur. Lan vursana işte, bir öldüremedin. Sana geliyor, öleceksin şimdi. Öldün işte. Geri çekil. Hayır ya. Hayır ya. Geri çekil ya. Satacağınız oyunu ha. Güzelim oyunu satacağınız ya. Şuradan ben savunmamı verken.
私の意志を曲げることはない。
Alırlar onu, çok rahat alırlar da sen kendini öldürdün orada. Az önce de yapacaktınız işte. Şey, Öldün. Öldün. Beni de öldürttürdün hatta. Ya geri çekilen anlamadığı için bak daha hala saldır dediği için geri zekalı. Geri zekalı olduğu için bu kadar oluyor işte ancak. Aynen öyle öyle müebbet oluyor. Buna bak ya. Sen kes orayı işte Hanzo. Bu ne çıkmış lan şimdi dur bakayım. Bir tane.